Tire Belediyesi ve İzmir Büyükşehir Belediyesi ekipleri ilçe genelinde belirlenen sivrisinek üreme noktalarında ilaçlama çalışmalarına yoğun şekilde devam ediyor. Yıl boyunca sinek ve zararlılara karşı ilaçlama çalışmalarını sürdüren Tire Belediyesi ve İzmir Büyükşehir Belediyesi üreme döneminde çalışmalarını yoğunlaştırdı. Halk sağlığının korunması ve yaşam kalitesinin artırılması amacıyla Tire Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü ile İzmir Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı ekipleri işbirliği içinde çalışmalarını sürdürüyor. Bilimsel yöntemler ve çevreye duyarlı ilaçlarla gerçekleştirilen çalışmalar kapsamında özellikle durgun su birikintileri, rögarlar, çöp konteynerları ve derelerde yoğunlaştırılmış bir ilaçlama programı uygulanıyor. İlaçlamalarda Sağlık Bakanlığı onaylı ve çevreye duyarlı biyolojik ürünler kullanılıyor. İnsan sağlığına ve çevreye zarar vermeyen bu ürünler doğal dengeyi koruyarak etkili bir mücadele imkanı sunuyor. Yetkililer bu sürece vatandaşların da destek vermesini isteyerek evlerdeki saksı altlıkları, kullanılmayan lastikler, havuzlar, kuyular ve ağzı açık su kaplarının sivrisineklerin üreme alanları olduğunu hatırlattı. İlaçlama çalışmalarının tüm yıl boyunca belirli periyotlarla devam edeceği, vatandaşların da evlerinde ve çevrelerinde su birikintisi oluşumunu engelleyerek mücadeleye destek vermelerinin önemli olduğu belirtildi.